Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Albaraka'da fast nasıl yapılır, fast ile para gönderme işlemi nereden ve hangi yöntemle yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Albaraka mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra para transferi, kolay transfer, fast adımları izleyerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu adımları takip ettikten sonra Albaraka Türk'te kolaylıkla siz de fast sistemiyle e, para gönderme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.